Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâ min qablike illâ ricâlen nûhî ileyhim fes'elû ehle zikri in kuntum lâ ta'lemûn. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mevlâ Teala hakkıyla dinleyip hakkıyla tesirlenmek cümlemize nasip etsin.
Amin.
Hoşlandığı, razı olduğu tüm güzellikleri bize ikram eylesin.
Amin.
Hoşlanmadığı, razı olmadığı hallerden, yerlerden cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Sevdiklerinden dünyada ahirette bizi ayırmasın. Hepimize başarılar nasip etsin.
Amin.
Hepimizi muvaffak eylesin. Şimdi bir cumaya geldiğimizde insan adet haline değil de bu cuma namazında Mevla Teala bizlere neler duyuracak? İnsan bunun hesabını yapmalı. Şimdi bizde adet haline gelmiş bir durum var. Ne adet? İşte cuma bugün. Ne yapacağız? Cuma'ya gideceğiz. Sonra cuma namazımızı kılacağız. Ondan sonra herkes işine devam edecek. Ama bunun bir de gerçekten bu hafta bir dinleyelim. Rabbimiz ne buyuracak? Bizden ne istiyor? Eğer insan dinini, Kur'an-ı Azimüşşan'ı, peygamberini, Allah'ın kitabını sohbet meclislerinde öğrenmezse, buralardan öğrenmezse nereden öğrenecek? Nereden duyacak? Nereden anlayacak? Buralara kulak vermezse, hatta aşkla, şevkle gitmeli. Kafasında soru bile varsa o soruyu ona göre uzatmalı. Çünkü bir hafta içinde kafasında çeşitli sorular oluşabilir. Ortam şartlarında her dakika oluşur. Bırak sen bir hafta içinde her dakika oluşur yani. O ortam şartlarındayız yani. E o yüzden insan ne yapmalı? Kendisini geliştirmeli kısacası yani. Ve Rabbinin de emirlerine kulak vermeli. Yoksa Rabbine kulak vermeyen bir insan, ne'udü billah, nefsine kulak vererek yürüyor, haberi olsun. Mevlam hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
O yüzden böyle sohbetlerin, cuma günü sohbetlerinin ve bu gibi sohbetlerin insan kıymetini bilmeli, kendisini geliştirmeli. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, iki günü eşit olan aldanmıştır. Ya geriye gidiyorsan ne olacak?
Eğer iki günün aynı müsavi ise aldanma durumundasın, ziyandasın, kaybetme durumundasın. Ya ne'udü billah, Allah muhafaza etsin, eşiti bırak, e, geriye doğru sayıyorsan ne olacak? O yüzden Rabbim inşallah daima kendisini geliştirenlerden olmayı hepimize ikram eylesin. İhsan eylesin inşallah. Ve mâ estaizu billah. Şimdi Mevlamız buyuruyor ki bu, bu ayet-i kerime, ve mâ erselnâ min kablike illâ ricâlen. Size Mevla Teala erkeklerden diyor elçiler gönderdik. Bütün peygamberler erkeklerdendir arkadaşlar. Bunun tabi sebepleri uzun. Ben kısa anlatacağım şimdi size. Şimdi bir takım insanlar kalkar der ki ne'udü billah, ne'udü billah. Der ki bizim kimseye ihtiyacımız yok. Biz her şeyi kendimiz anlarız der. Hatta bazı ifadeler kullanıyorlar da ben onlara işte o ifadeye girmiyorum. Siz anlamaya çalışın inşallah. Şimdi eğer biz her şeyi anlayabilseydik kendi başımıza, o zaman Hazreti Allah bize elçi ne yapmazdı? Göndermezdi. Peygamber göndermezdi. Kitap göndermezdi. Derdi ki siz zaten ne yaparsınız? Bu işi anlarsınız. Hadi bakayım anlayın bakalım. Ha demek ki peygamber gönderiliyorsa demek bizim bazı şeyleri ikaz edilmemiz lazım. Uyandırılmamız lazım. Kendimize gelmemiz lazım. Anlayamadıklarımız olmalı, sormamız lazım. Ama yoksa şimdi bir takım insanlar ne'udü billah, Allah muhafaza etsin, peygamberi bile dışlayarak, peygamberi kenara bırakarak sanki, sanki kendine göre direkt Rabbime bağlıyım ifadeleriyle Rabbine bağlıymış gibi kendisine gösterme niyetiyle insanları istismar ediyor. Nerede? Ne alakası var? Sana peygamber, Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Rabbini öğretmezse, onun bildirmesiyle, onun göstermesiyle, onun yaşamasıyla eğer bildirmezse sen Rabbini nereden tanıyacaksın ya? Allah'ım hepimizi muhafaza eylesin. O yüzden bu işe dikkat edecek insan. Demek ki insana illa ne lazım? Bir eğitici lazım. O da Peygamberimiz Muhammed Mustafa <coughs> sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Mevlamız buyuruyor bak, gönderdim diyor elçi olarak. Onlar size ne yapacaklar? Uyandıracaklar. Onlara beşiran ve nezira. Onların özelliği diyor Mevla Teala. Müjdeleyecekler. Ayetlerle, yaşantılarıyla, hareketleriyle, oluşumlarıyla müjdeleyecekler. Ve nezira sizi ikaz edecekler. Çünkü insan kendi haline kalsa ne yapar? Yanlış yapar. Yanlış yaptığı zaman illa bir ikaz edici lazım. İşte o da peygamberlerdir.
Rabbim kıymetlerini bilmeyi hepimize nasip etsin.
Amin.
Ama tekrar ediyorum. Şimdi ne yapıyorlar? Bak ben baştan söyleyeyim ben size. İlk önce yaptıkları iş. Peygamberi ziyaret edeceksin. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem beni diyor hayatta gibi ziyaret edin. Hayatta gibi ziyaret edin. Medine-i Münevvere'de geçen hafta oradaydık elhamdülillah. Geçen cuma oradaydık. Şükürler olsun Rabbimize. Hac yaptık geldik elhamdülillah. Hep dua ettiniz.
Allah razı olsun.
Olmaz duası. Dua ettim. Daha ne daha ne
Allah razı olsun.
<coughs> Ondan sonra ziyarete geçiyorsun. Adam sana hakaretvari hareketler yapıyor. Yani peygamberin selam verilmesinden bile rahatsız. Peygamberin huzurunda bir kelime, bir ifade, bir selam vereyim, bir icabında gerçekten Resulullah'a yakışır bir ifade kullanayım. Yok, rahatsız. Hemen bakıyorsun. Geç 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 geç. O diyor ölü diyor, ölü diyor, ölü. Ne'udhu billah. Mevla Teala buyuruyor ki وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda ölenlere ölü demeyin diyor Hazreti Allah. Onlar diridir, siz anlamıyorsunuz diyor. Demiyor ben anlamıyorum. Ne diyor? Ölü diyor. E sen anlamıyorsun desen sana da kızıyor bu sefer. Allah diyor sen anlamıyorsun. O yüzden Rabbim Resulullah'ın kıymetini, peygamberlerin kıymetini bilmemizi nasip etsin.
Amin.
Yoksa bu zihniyet, bu mantık bakıyorum şimdi yavaş yavaş ifadeler şöyle. Benim kimseye ihtiyacım yok. Ben kendim anlarım. Ben işte kafam işte bu işlere basar. Ben kendim bilirim. Bir şey bildiğinden değil. Bir şey bilmediğin işaret zaten. Yavaş yavaş peygamberi de dışlatacaklar sana. Başlayacaksın sen. Belli. Ondan sonra bu hadis-i şerif, bu hadis-i şerifler gerçekten sağlam mı? Peygamberin söylediğini nereden biliyorsun? E şöyle mi olmuştur, böyle olmuştur? Sana şüpheci mantığı bir veriyorlar. Ya Resulullah böyle buyurdu. Resulullah böyle yaşardı. Şüpheci mantığı bir veriyorlar. Ondan başlıyorsun sen de. Acaba doğru mudur? Buyurmuş mudur? Olmuş mudur? Gitmiş midir? Ondan sonra hadi bakalım. Peygambersiz İslam mantığı. Ne'udü billah. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Ama dikkat edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Kanmayacağız bu ifadelere, bu sözlere kanmayacağız. Bizim büyüklerimiz, hocalarımız, yol göstericilerimiz, peygamber zamanından bu zamana kadar bu işi gerçekten samimiyetle yaşayan insanlar, seven insanlar bize bu işi nasıl öğrettiyse o şekilde o şekilde kulak vereceğiz. Yoksa kendini bilmez, garip, zavallı insanlara kulak verirsen pişman olursun. Mevlam iyi anlamayı nasip etsin.
Amin.
Eskiden peygamberler, peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman o zaman müşrikler ne diyordu? Müşrikler. Müşrikler diyordu ki ya Muhammed'e niye geldi ki bana gelseydi. Gördün mü bak Mevla Teala taksimine başlamış zaten insan. O zaman da onlar vardı. O zaman da onlar vardı işte. Ne yapıyorlardı? Ya Muhammed'e niye geldi ki o garibin, o zavallı, o fakir, o şöyle, o böyle. Kendine gelmedi diye ne yapıyordu? Şüpheye düşürüyordu milleti, düşürmeye çalışıyor, itiraz ediyorlardı. Bugün de aynı şekilde Allah muhafaza etsin. Olmayacak insanlar bizi peygamberden uzaklaştırmak için elinden geleni yapmaya çalışırlar. Ama biz inşallah kulak vermeyeceğiz. İnşallah.
İnşallah.
Mevlamız buyuruyor ya. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ. Eğer kendinize zulmederseniz, nefsinize zulmederseniz, yanlışa düşerseniz, hatalara düşerseniz, insansın, hataya düşmez misin? İstersen hataya düşmez misin? Allah'tan özür dileyin. Sizin adınıza Muhammed Mustafa da özür dilesin. Ya sadece senin özür dilemen bile yeterli değil. Mevla Teala buyuruyor. Estağfirullah ve estağfara lehumur Resul. Göndermiş olduğum elçiler de sizin adınıza özür dilesin. Levecedullaha tevvâben rahîmâ. O zaman Mevla Teala buyuruyor, beni tövbelerinizi kabul edici, size acıyıcı bulacaksınız diyor Hazreti Allah. Yani bize Hazreti Allah yol gösteriyor. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'ûni yuhibbukumullah. Eğer Peygamberimiz Mevla Teala buyuruyor, Allah'ı seviyorum diye iddia ediyorsanız, Allah'ı seviyorum diye iddianız varsa peygambere uyun ki onun yolundan yürüyün ki Allah da sizi sevsin. Şimdi adam peygamberi dışlatmaya çalışacak sana. Sen de he he diyeceksin. Mübarek adam o zaman olur mu bu iş ya? Mevlam hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Şu anda çaktırmadan bu sistem yürüyor. Türkiye'mizde bu sistem yürüyor, açık söylüyorum. Mantık şu. Ben kimseyle işim olmaz, ben direkt Allah'a bağlıyım. <laughs> Yalancı. Ne alakası var ya? Allah tanımazsın, peygamber tanımazsın, kitap bilmezsin. Kitaptan bir habersin. Nereden bağlı olacaksın sen ya? Sen evvela peygamberini öğren, dinini öğren, kitabını öğren. Bu işi öğreten gerçekten sağ, sağlam insanlara gerçekten teşviki mesain olsun. Mevlam hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Mesele anlaşılmıştır Allah'ın izniyle.
Nuhi ileyhim diyor Hazreti Allah, biz onlara vahyettik, o peygamberlere bildirdik. O peygamberlere <laughs> vahyettik, bildirdik. Eğer sizin altından çıkamayacağınız konular olduğunda onlara size ne yapacak bunu açıklaması için hususunda biz onlara beyan ettik. Kitapları gönderdik, ölçü gönderdik, yaşantı gönderdik. Her şeyle beraber size örnek ve önder yaptık bu peygamberleri. Ki en son peygamber, Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, son peygamber her şeyiyle müte- müteşekkil, her şeyiyle mükemmel. Hangi ölçülere baksan, peygamberi biraz takip etsen, göreceksin ki bütün ölçüler, bütün ifadeler, bütün yaşantı, bütün önünü açacak, bütün önünü açacak güzellikler hep peygamberimizde var. Ama adam peygamberi araştırmayınca, ya peygamber bu konuda bir şey demiş midir acaba? Araştırmıyorsun ki, bakmıyorsun ki sen ya. Bir incele bak, onun yaşantısında vardır o senin yaşantın. Senin çekmiş olduğun <laughs> sıkıntı, senin çekmiş olduğun sıkıntı, senin çekmiş olduğun üzüntü, senin çekmiş olduğun ne varsa mutlaka peygamberinde mutlaka vardır o. O ölçü vardır. Yani. Kesinlikle vardır. Hele peygamberimize mutlaka vardır. Hocam ya ben hanımla bir sıkıntı çekiyorum. Evet hanımla çekiyorsun ya, o aynı peygamberimize vardır o. O incele. Hocam işlerimde incele bak, peygamberimizin hayatında mutlaka o senin çektiğin mutlaka. İlla sana bir işaret olarak, rumuz olarak anlayacağın dille sana onda bir mutlaka ders vardır. Mümkün değil olmaması. Çünkü ahirette sen bahane uydurursun. Ne dersin? Ya Resul, Ya Rabbi dersin. Peygamberim rahattı, huzurluydu, onda sıkıntı yoktu, her şey mükemmeldi. Ondan o rahat olduğu için rahat yaşadı. Öyle diyemedi ya Hazreti Allah sana ne yaptı? Böyle bir peygamber gönderdi ki ne ararsan ne ararsan, güzellik bakımından da huzur bakımından da ne ararsan onda mevcut, ama çile bakımından da ne ararsan mevcut. Yani kimsenin bahanesi olmaz yani. O yüzden Rabbim bahanelere bahanelere dalmaktan bizi muhafaza eylesin. Bize peygamber yolunu güzel takip etmeyi nasip etsin. Ve devam ediyor Mevla Teala. Fes'elû ehle zikri in kuntum lâ ta'lemun. Bu da çok önemli bir ifade. Eğer bir konu hakkında bilginiz yoksa mutlaka bu işin ehline sorun diyor Hazreti Allah. Ama maalesef şimdi herkes her şeyi biliyor. Herkes ne yapıyor? Her şeyi biliyor be kardeşim.
Efendi Hazretlerimiz var bizim. Malumunuz çok bilirsiniz. Mahmut Efendi, bir daha söylemem ama bak ilk defa bir defa bir kere söylüyorum, bir daha söylemem. Efendi Hazretleri Mahmut Efendi'yi kastediyorum ben. Efendi Hazretlerimiz bir defasında rahmetli dedem davet etti onu. Etrafında da aşağı yukarı en az on tane fazla kaliteli hoca, hocalarımız. Öyle bir davetteyiz. İşte biz de gelelim bir tane arada birisi. Şimdi söyleyeceğim onu da, ismini vermeyeceğim de. O da devamlı konuşuyor. Hep o konuşuyor. Rahmetli dedem dayanamadı. Dedi ki ona, sen dedi hafız mısın? Yok dedi. Hoca mısın? Yok dedi. Ya bu kadar hoca, hoca efendi içinde bir de efendi hazretleri burada. Niye sen konuşursun dedi ya. Bak herkes on tane fazla hoca var diyorum. Efendi Hazretleri başta adam almış şeyi, mikrofonu tabiri caizse çat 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 çat. Ya ne konuşuyorsun ne demek kardeşim ya? Şimdi eğer cahil cesur olur ifadesi gereğince arkadaşlar, insan bakarsın her konu hakkında konuşuyor. Ya ne konuşuyorsun be kardeşim? Bu işi bilir misin? O zaman sus ya. Ya sus be kardeşim ya. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut diyor aslında. Peygamber buyuruyor ya sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer Allah'a ve ahiret gününe imanınız varsa ya hayır konuşun, hayır konuşun veya susun diyor. Bilmediğin konu hakkında niye konuşursun sen? Ağzına geleni niye konuşursun sen? Bana göre veya sana göre din mi olur? Kahve köşelerinde din tartışması yapıyorsun be kardeşim. Kahve köşelerinde din tartışması mı yapılırmış? Bana göre böyle diyor adam. Ya sana göre din mi olur be kardeşim? Bu işi ehline sorsana, ulemaya sorsana, işin ehli kimse ona sorsana. Sadece bu konuda değil, her konuda ehline soracaksın. Eğer din konusuysa ulemaya soracaksın. Ama bahçe konusuna git ulemaya sormayacaksın. Bahçe konusunda bahçe alimine soracaksın. Bahçenin de bileni var, ona soracaksın. Ama işi ehline soracaksın. Ama bizim o zaman olmaz ki ya. İşi ehline vereceksin. Olmaz ki bizde. Niye? Akrabamda yok ki böyle iyi. E ne olacak? Akrabana vermem lazım. Ya akrabana ver demiyor ki, işi ehline ver diyor. فَاِذَا ضُيَّعَتِ الْاَمَانَةِ فَانْتَظِرِ السَّاعَةِ. Eğer emanet ehline verilmediği zaman kıyameti bekle diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama şimdi öyle değil. İş kime verilecek iş? Koltuk sahibi olacaksa akrabalı olması lazım. Şöyle olacaksa bilmem dostum olması lazım. Ya bu adam bu işi anlamaz. Olsun öğrenir ya diyor. Ya işin ehli var.
Allah'ım böyle olmaktan hepimiz muhafaza etsin. Bak Mevlamız buyuruyor. Fes'elû ehle zikr. Zikir ehline sorun, işin ehline sorun, işi bilene sorun. Mevlam bütün işlerimizde inşallah bilenlere sormayı hepimize ikram etsin. Şimdi ikinci bir konuyu söylüyorum hemen, şurada önemli. Adam bir konuya giriyor, bir işe. Mesela açık söyleyeyim mi? Kızacaksınız ama olsun. Adam krediye girmiş, faizli krediye. Alıyor evi, ondan sonra taksitleri ödemeye başlıyor. Ondan bir diyor ki ya faiz çok büyük günah, tehlikeli, Allah ve Resulü harp ilanı. Bu sefer geliyor hocam diyor, iki taksitim kaldı ne yapayım diyor. Vallahi hoca sana demişsin ya şimdi. Mübarek adam bu işi başında niye sormadın? Sefaköy'de cuma sohbetleri yapıyordum. Geldi adam bir tanesi, hocam dedi bir fetva var ama sana sormam dedi, sen buna yol vermezsin. E kime soracağım? Ben diye soracağım birini biliyordur. O diyor bize yol verir diyor. Bak bak görüyor musun ya? Herkes hocasını bulmuş hocasını. Hacısını bulmuş, hocasını bulmuş, yolunu bulmuş. Tabii. Ondan sonra ya onda hocam bereket yok, huzur yok, evlatlar şöyle, sistem böyle, bilmem ne. Ya bırak bu işleri ya. Sen kendine bak bakayım, sen nasılsın? Rabbim işin ehliyle beraber yaşamayı hepimize nasip etsin. Kend- <coughs> Kendimizi Allah dostlarına, peygamber yoluna uydurmayı nasip eylesin. Yoksa Allah dostlarını, peygamberleri kendimize uydurmaktan muhafaza eylesin. Çok önemli bir ifade bu. Adam olayı alıyor, ne yapıyor? Bakıyor ki ayet böyle buyuruyor, hadis böyle buyuruyor, peygamber böyle buyuruyor. Diyor ki onu alıyor kendine göre uyduruyor. Kendine göre uyduruyor. E kendine göre değil, kendin ona göre uyacaktın be. Uyacağız inşallah. Mevla hepinizden razı olsun. Elhamdülillah geçen hafta Medine'deydik. Ondan önceki haftada Arafat'taydık, şükürler olsun. Arafat'ta size dua ettik. Orada Diyanet İşleri Başkanımız dua yaptı, vakfe duası yaptı. Orada şu hadis-i şerif söyledi, çok önemli bir hadis-i şerif. Arafat'ta dedi, Arafat'ta çok önemli bir hadis-i şerif ha bu. Arafat'ta bulunanlar zaten affediliyor. Oradaki bulunanlar, dikkat edin, onların istedikleri de Hazreti Allah tarafından affediliyor. İman şartı var tabi. İmanlı olan birisi hakkında oradaki birisi düşüyor, ya Rabbi şunu da affet dediği zaman o da affediliyor. Ondan inanıyorum ki elhamdülillah, Cuma cemaati siz ya elhamdülillah, çoğunuz zaten ahbap, dost yakın, hepimiz affedildik inşallah. Ama affedilmek kolay, muhafazı zor.
Rabbim bize muhafaza etme kabiliyeti nasip etsin. Yoksa affedilirsin. Günahların bağışlanır. Olur bunlar yani. Rabbim affeder ya. Rabbimiz öyle affetmeyi hiçbir şey, bir şey özelliği yok Rabbimizin ya. Affedici özelliği var Rabbimizin ya. Ama onu muhafaza etmek, muhafaza etmek. Rabbim muhafaza edenlerden onu hepimize ikram etsin ve ihsan eylesin. Hacı abilere onu söylüyoruz. Hacı olmak kolay. Çok kolay değil ama neyse. Ama hacı ölmek, hacı ölmek zor. Rabbim inşallah rızasına uygun şekilde başarmayı hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Mevla hepinizden razı olsun. El Fatiha.
F M haber nokta com.